Arabesk müziğin kraliçesi Gül Tut'un, Güllü, şüpheli ölümüyle ilgili soruşturma, tüm çelişkili ifadeler ve delil karartma şüphelerine rağmen, kilit bilimsel delil olan TÜBİTAK ses analizi raporuna kilitlenmiş durumda. Kamuoyu, dosyanın bir an önce aydınlatılması ve cinayet şüphesi taşıyan olaya net bir hüküm verilmesi için yargıdan gelecek son kararı bekliyor. Soruşturma, şüphelilerin savunma mekanizmasını oluşturan temel tezin, bilimsel olarak çürütülmesiyle dönüm noktasına ulaştı. Başta oğlu Tuğberk olmak üzere, ailenin ısrarla dile getirdiği "zeminde kayganlaştırıcı madde vardı" iddiası, kriminal laboratuvar raporuyla yalanlanmıştı. Bu, Tuğyan'ın çevresinin ayağı kaydı senaryosunun bilimsel dayanağını tamamen ortadan kaldırdı. Zemin kaygan değilse, Güllü'nün ölümüne neden olan tek kuvvet, dışarıdan gelen fiziksel müdahale olabilir. Bu durum, olay anındaki kadını itme, bırak, hadi görüşürüz ses kayıtlarının önemini katbekat arttırdı. Dosyanın kaza mı yoksa tasarlama mı olduğunu belirleyecek bilimsel hüküm, Ankara'dan bekleniyor. TÜBİTAK'a gönderilen ev içi güvenlik kamera kayıtlarının ses analizinde, hadi görüşürüz diyaloglarının kime ait olduğu ve Tuğyan Ülkem Gülter, Gültut, Sultan Nurulu ifadeleriyle sesli eylemle eşleşip eşleşmediği kesinleşecek. Kamuoyu, savcılığın suskunluğunu ve tehdit dilini kabul edemezken Güllü'nün kamuya mal olmuş bir sanatçı olması nedeniyle, halk bu olayı Güllü için değil, yüksekten düşme vakalarının üstünün örtülmesine karşı bir adalet mücadelesi olarak görüyor.